Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomda yepyeni bir Roblox oyunuyla karşınızdayım. Bu oyun nostaljik takılma oyunu diye geçiyor. Bu oyunu ben önceden duymuştum, çok eskiden. O yüzden bugün oynama kararı aldım. Gördüğünüz gibi böyle Jim's Computer'ına benzeyen bir tarz oyun böyle. Eski zamanlardaki Roblox'un korku versiyonu. Gördüğünüz gibi şu an böyle nostaljik bir yerdeyiz, yani böyle eski Roblox'tayız. Gördüğünüz gibi. Yani küçük evimiz var burada. Gördüğünüz gibi aynamız var. Kendimizi görebiliyoruz. Merhaba ben. Haydi başlayalım bakalım neler bekliyor bizi. Kural. Asla gece evden çıkma. Kesinlikle çıkacağım bu arada. Tamam, şu an dışarısı da bayağı güvenliğe benziyor. Oh. Merhaba. Biraz ışınlandın sanki sen. Yani birazcık fazla boş bir anlayız ama bakalım. Roblox Powering Imagination. Merhaba, benim postacı. Senin nasıl yaptığını, nasıl olduğunu görmek için buradayım. Yazı birazcık alta giriyor, neden bilmiyorum. Şu anlık iyi görünüyorsun. Ne olursa olsun zaten bir şeyler olmuyor. Herhangi yeni bir şey olmuyor. Ben sadece bir NPC'yim. Burayı cidden çok seviyor olmalısınız. Seninle 2010'dan beri arkadaş olmak çok güzel bir şey. 2010. Şu an 2012'deyiz biz. 2 yıldır arkadaşız bu adamla. Haydi şimdi bir uyu. Ve unutma, geceleri dışarı çıkma çünkü kurtlar var diyor. Görüşürüz diyor. Yani burası çok boş bir yer. Burada niye kurt spawn olsun ki? Orman falan yok bu. Tamam, bye bye. Biraz agresif bir gitmeydi. Galiba şimdi yatağımıza gireceğiz. Sonra kurtlarla bir dövüşürüz. Bam. Aynı Jims'in Computer'ına benziyor. Jim's Computer'ında da bir şeyler oluyor. Böyle bir iki tane şey yapıyoruz. Sonra yatağa giriyoruz. Geceleri uyanıyoruz. Böyle korkutucu bir şeyler oluyor. Aa, bakın yine patlama oldu. Bir şeyler oluyor hep dışarıda. Nasıl bir şeyse artık rahat rahat bir zaman geçiremiyoruz Roblox'ta. Değişik bir ses geldi. Oo. Dış bak buradayken kural gözüküyor ama buraya geldiğinizde kural siliniyor. Sadece çık çıkıyor. Yazısı çıkıyor.
Oo, buraya bir şey düşmüş. Yo dur buraya. Hop. Au. Epilepsi uyarısı vermeyi unuttum. Yani zaten videonun başına koyarım da büyük ihtimalle. Bu oyunda epilepsi şeyi de var, evet. Gözünüz birazcık o yüzden acıyacak bazı yerlerde ve bir şeyler oldu. Ah. Aralık 11 2012. Mi soru işareti var sonunda. O yüzden kesin olmayabilir. Merhaba ben. Az önce gördüğümden sonra bence böyle bu kadar sakin olmam biraz garip. Geceleri dışarı asla çıkma. Çıktım ama. Postacı gel dostum. Wow. Artro! Sen nostaljik bir şey değilsin. Sen 2018'de geldin. Gel lan buraya. Git. Seni istemiyoruz. Ok. Annem yok. Televizyonu gösteriyor. Ne? Oo, kamerayla izleniyoruz. Ve şu an değişik değişik konuşma sesleri geliyor. Hey! Merhaba anne, televizyondayım. Ünlü olmuşuz, haberimiz yok. Adamlar bizi izliyor. Korna çaldı bu sefer. Bak öncekinde çalmamıştı. Merhaba postacı. Merhaba, yine benim postacı. Senin nasıl olduğunu görmek için buradayım. Hiç iyi değilim. Ne? Hayır, iyi değilim ben. Hiçbir şey olmuyor mu? Bilmiyorum dostum. Dün gece bir şey düştü. Şimdi ise televizyonumdan kamera çıktı. Bence bir şeyler oluyor burada yani. Burayı cidden seviyor olmasın. 2010'dan beri arkadaş olmak iyi bir şey. Yani aynı şeyleri diyor şu an. NPC yani bu galiba değişmiyor. Hadi şimdi yat ve dışarı çıkmayı unut. Dışarı çıkma. Çıkacağım yine. Kesinlikle çıkacağım. Yani bu gördükten sonra bence burada hala kalmam birazcık saçmalık gibi ama hadi yatalım bakalım. Bu gece daha kötü şeyler olacak büyük ihtimalle. Yani televizyonumuzdan kamera çıktı.
Odamda radyo olduğunu hatırlamıyorum. Odamda tek elektronik şey televizyondu. Aynen, oraya ben o radyoyu koymadım. Ve radyonun sesi şuradan geliyor gözüküyor ama şurada radyo. Merhaba. Hop. No, ne yaptım? Oo, wow. Ne oluyor bana? Kafayı mı yiyorum yoksa? Merhaba. Oh. Sadece radyoyu kapadım dostum. Niye böyle bir şey oldu ki? Aa, yine gün tekrarı ve bu sefer tek postacı geldi. Çok kötü. 11 Aralık 2012. Oo, bir şeyler yazıyor burada. Sen bekle orada. Uh, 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 S- D- Hı? Niye burada iki tane ben varım? Galiba bug mı oldu? Beni bul. Sana zaman alacağım. Bu akşam sana zaman alacağım. Da, bunu yapan bir sürü farklı kişiler var. Yani bunu aynı böyle yapan farklı kişiler de var diyor. Demek ki biz ilk kişi değiliz. Hey, çok kötü şeyler oluyor. Merhaba, ben postacıyım. Nasıl olduğunu görmek için. Tamam, yine aynı şeyleri tekrarlıyorsun. Ben özür dilerim. Ne? Server resetlemeni için onları çağırdım. No. Daha fazla istedin. O yüzden artık seni server kapatmak senin için daha iyi olabilir. Hayır. Oh, koş. Grandma. Oh, ah! Grandma. Oh, yatağım gitmiş. Televizyonum. Oh, içeride kal. Ben onları tutacak, uzak tutacağım ve temiz bir yol yap. Buradan kaçmak için temiz bir yol bul. Ne oluyor? Kim bana yardım ediyor? Oh, oh yo. Oh. Orada görüyorum. Bir sürü adamlar var. Bizi öldürmeye geliyorlar. Ben sadece eski bir nostalji havası yaşamak istemiştim. Ben bunları hiçbirini istemedim. Şu kapıdan kaçamaz mıyım?
Ne kadar bekleyeceğim acaba? Şu an şey çok... Yani... Hop. Server'ı kapadılar mı? Hop. Oo, savaş çıktı dışarıda. Yuh. Oo. Sanırım biraz kötü şeyler oluyor. Kapıyı açar mısın lütfen? Ben buradan çıkmak istiyorum. Ben bunların hiçbirini istememiştim. Oh, açıldı. Koş. Koş koş. Koş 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 koş. Gelmeyin sakın. Kaç. Oh, hu. Portal. Koş koş koş. Biri kovalıyor mu arkamdan? Hayır. Tamam, koş koş koş. Görüşürüz arkadaşlar. Size iyi ölümler. Oo. Eski Roblox üyeleri vardı bir sürü. Oh, Metaverse. Let's go. Hop. Neredeyiz acaba şu an? İnsan konuşma sesleri var bir sürü. Oh, merhaba. Bu silahlar güzele benziyor. Oh, kendi avatarımdayım. Şimdi bunu giyeyim. Büyük ihtimalle aralarına sızdım filan. Aynen aralarına sızacağım. Bir de silah alsam mı güvenlik olsun diye. Alamıyor muyum? Tüh. Aç kapıyı. Kapatalım da kimse şüphelenmesin. Bup. Biri bize yardım etti kaçmamıza ama bakalım <laughs> neler neler oluyor acaba. Blox Fruits, Doors, Brookhaven. Tamam. HQ Locations. Burası bayağı büyük. RB Battles. Eski Roblox eventleri var. Ready Player 2. Bloxy'ler. One Play the Player One bile var. Beni içeri alın. Aa. Yok, buradan mı gideceğim? Kafeterya. Buradan gideceğim sanırım. Bakayım şu tarafta da bir şeyler vardı. Koşmaya yok. Hey Roblox. Hey uyan bence. Plan.
Hangi tarafa gitmem gerektiğini hiç bilmiyorum ama. O. Aa, buradan demek bize saldırı yaptılar. Bakın burada portalı açmışlar, bir sürü askerler falan da var. Buradan bize saldırı yaptılar. Ama şu an bizim içeride olduğumuzu bilmiyorlar. Şu an onlar şey anladığım kadarıyla biz birazcık kötü şeyler yaptık. Böyle Roblox'un serverına hasar verecek. O yüzden bizi öldürmeye çalıştılar ama biri bizi şu an kurtardı onların elinden. Ama büyük ihtimalle bir daha bize şey yapacaklar. Hop, buradan geçmekte biraz zorlandım. Hey. Buraya da giremiyorum. Buradaki asansörü kullanacağım. Metaverse anomalileri. Nereye Metaverse Champions'ı bir daha yapalım. Kat 1. Yo dur. Hangi kata gideceğim ki ben? 2'ye basamıyorum. Hı. Birazcık zaman alıyor kapanması kapının. İnene kadar adamla benim içeri girdiğimi, sızdığımı anlayacak. Konuşma sesleri kesildi şu an. Gitmememiz gereken yerlere gidiyoruz. Roblox. Hop. Buradan bizim içmeye... Hop. Adamı öldürdük mü? Ama silah bile almadım ki ben. Özür dilerim dostum. Aç. Metaverse tehlikeyi serbest bırakıyoruz. Haydi bakalım, ölme zamanı. Merhabalar.
I'm free.
Ben özgürüm.
After all these years.
O kadar yıllardan sonra.
You probably never noticed me. Hiding in the shadows.
Sanırım biraz fazla konuşacak. Şimdi hepsini çevirmeye üşeniyorum.
Hiding in the darkness. I remember a time when things were classic, when things were perfect.
Siyah adam.
Now I watch soulless players wandering,
Adam kendini her yere editlemiş.
turning this internet into a place of despair. I witnessed the growth of this specific metaverse, and I watched its creators slowly ruin what was once golden. I even tried saving it for myself, but
Ready Player 2 diyordu.
they just locked me up.
Bu 2 miydi 1 miydi?
So I bypassed the firewalls.
O evet, orada bir şey vardı.
I was forceful to reach the best the system.
Onu hatırlıyorum. Eskiden teori yapıyordu insanlar. RB Battles.
Then you streamers found me first.
Bitti mi konuşma? Oh. Oh, Craft.
The legends I made in the metaverse long ago. I watched you hunt them down in enjoyment.
Adamın çok fazla söyleyecek bir şey varmış.
So I created this to try and lead you to me. And you still enjoyed the hunt, but the RIS took down every single attempt.
Leo Smiles.
I used all I had to override that nostalgic game you played.
Eski jailbreak.
And I proved to you the secrets of this metaverse.
Camda. Oh no.
I proved to you so you can free me. And so I just wipe this app and you start it again.
Baker arkana bak.
I'll see you around there.
Oh, oh, oh.
After Roblox, I'll wipe the rest of this cursed internet.
Dostum gözlerimi parçalıyorsun. Bu kadar yapmana gerek yok.
So you can just smile.
Beni gülümsetecek. Ama gözlerim. Oh, ne oldu? Ne var orada? Bu kadar parlak gözlerimi açmıyor şu an. Aa, hop. Sen şaka yapıyor olmalısın. Bu oyunda olması gereken bir şey miydi yoksa? Oh yo, ciddi ciddi burada mı gitti internetim? Aa, aha, hayır. Bir an oyunun kendisi yaptı sandım. Ah. Görünüşe göre en baştan konuşmasını <laughs> dinleyeceğim. Ah, ben de dedim niye öyle durdu, bir şey mi gördü bakıyor. O zaman en baştan dinleme zamanı yap. Geri geldik bu kısma.
So you can just smile.
Tamam gülümserim. Lütfen bu sefer serverdan düşmeyeyim. Hop. Bam. Hop. Yine geri gidiyoruz. Classic Crossroads. İşte bu mesela Roblox yapımı oyun. Bunun şu anda artık korku oyunu alakası yok. Gördüğünüz gibi burada klasik oyuncular falan var. Bir sürü oynayan da var.
Gel buraya. Bam. Böylece oyunu bitirmiş olduk arkadaşlar. Oyun güzeldi ve bunun tabii ki iki diğer partı da var. Şu anlık yani daha tam bitmedi. İki farklı oyun daha var. Onları da zamanla çekeceğim. Hop, beni nişanlıyor. Bam. Ah, beni de öldürdü. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Kanalıma videoya like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Bye bye.